Hüda Par Gençlik Kolları Genel Merkezi tarafından Gençlik Şöleni kapsamında Batman'da çeşitli etkinlikler düzenlendi. Hüda Par Gençlik Politikaları Başkanı Hüseyin İmir etkinlikten sonra değerlendirmelerde bulundu.
Hüda Par Gençlik Kolları Genel Merkezi tarafından her sene Ekim ayında gerçekleştirilen Gençlik Şöleni kapsamında Batman'da çeşitli etkinlikler düzenlendi. Gençlik Haftası kapsamında Gençlik Kuşaklara Sığmaz sloganıyla startı verilen etkinlik, sabah namazı sonrası çorba ikramı, doğa yürüyüşü, masa tenisi, satranç, halat çekme, yumurta, dart müsabakaları, ok atışı, çuval yarışı, koşu yarışı, bilgi yarışması gibi çeşitli oyunlar oynandı. Programda etkinliğe katılan gençlere hitap eden Hüda Par Gençlik Politikaları Başkanı Hüseyin İmir, etkinlikte temel amaçlarını dile getirdi.
Gençlik Haftası programlarımızın temel amacı gençlerimizin sosyalleşebilecekleri, enerjilerini atabilecekleri sağlıklı ortamlar oluşturmak. Bununla beraber gençlerimizde toplumsal sorumluluk bilincini artırmak. Yine bununla beraber gençlerimizin manevi yönünün güçlendirilmesi e, hususuna bazı e, etkinlikler e, yapmaktayız. Gençlik Haftası e, programı söylüyoruz.
Gençliğin harflerle tanımlanmasını doğru bulmadıklarına dikkat çeken İmir, gençlerin kuşaklara, gençlerin bir kalıba konulmaması gerektiğine vurgu yaptı.
Bu nedenle bu yılki temamızı gençlik kuşaklara sığmaz diye e, belirttik. Gençlik harflerden çok daha farklı. Gençlik Haftamızın bu yıl temasını gençlik kuşaklara sığmaz e, şeklinde belirledik. Özellikle gençlerimizin siyasi tanımlamalardan veya kapitalist sistemin müşteri, tüketici potansiyeli olarak gördüğü gençleri harflerle tanımlamasının doğru olmadığını söylüyoruz. Bu nedenle bu yılki temamızı gençlik kuşaklara sığmaz diye e, belirttik.
Program yarışmalarda dereceye girenlere verilen hediyelerin ardından son buldu.